Bu adamlar sözde çıkıyorlar, Allahu Teala'nın dinini anlatıyorlar. Adam çıkıyor diyor ki İmam Şafii rahimahullah, İmam Ebu Hanife rahimahullah'a olan saygısından dolayı annesinin karnında 4 sene kalmış. Allahu Teala buyuruyor ki ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassayna'l insane bivalideyhi ihsanen. Biz insana anne ve babasına iyilik yapmasını emrettik. Hamalethu ummuhu kurhan ve vada'athu kurhan. Annesi onu zorlukla taşıdı ve zorlukla doğurdu. Ve hamluhu ve fisaluhu selâsûne şehren. O insanın, kişinin annesinin karnına taşınması, annesinin onu taşıması ve sütten kesmesi 30 aydır diyor Allahu Teala. Selâsûne şehren. 30 ay. 30 ay ne yapar? Toplamda 2,5 sene yapar. 48 ay yapıyor 4 sene. İmam Şafii annesinin karnında 48 ay kaldı demiş oluyor. 4 sene 48 ay. Allahu Teala buyuruyor ki insan annesinin karnında kalması ve sütten kesilene dek 30 ay. Allah mı doğru sözlü yoksa bu yalancı mı? İmam Şafii adamdan mı saymadın, ne yaptın? İnsandan mı saymadın? Güya Şeyhi Ebu'l Vefa annesinin karnındayken annesi hapşırmış ve o da ona çıkmış demiş ki Yerhamukallah ey anne demiş. Halbuki Arap lügatında ke zamiri erkek için, ki zamiri ise kadın için kullanılır. Yani anlattığı kıssanın yalan olduğu buradan belli. Yerhamukallah değil, yerhamukillah demiş olması lazımdı. Yani saçmalamanın bile bir adabı var. Yahut da çıkmış diyor ki bütün denizdeki balıklar vesaire hepsi tasavvuf ehlidir, hepsi de mürittir ve Ebu'l Vefa'yı şey yapar. Ebu'l Vefa onlara öğretir vesaire. Halbuki Allahu Teala buyuruyor ki ayetinde ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum innehu kana halimen gafura. Her şey Allah'ı hamd ile tesbih edip anar. Lakin siz onların bu tesbihlerini anlamazsınız. O halimdir, gafurdur. Allah buyuruyor ki ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Her şey Allah'ı zikredip anar. Adam diyor ki balık şöyle diyor, şöyle demiş Ebu'l Vefa şeyhim pirim. Balık Allah'ı hamd ile tesbih edip mi anıyor yoksa Ebu'l Vefa şeyhim pirim mi diyor? Hangisi? Sonra bir de çıkıyor diyor ki müridi ona sormuş. Sen nereden tanıyorsun Ebu'l Vefa'yı diye. Yani balığı anlamış ve onunla da konuşmuş. Halbuki Allahu Teala ne buyuruyordu? وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ. Siz onların bu zikirlerini, tesbihlerini anlamazsınız ama adam diyor ki adam konuştu, anladı konuştu. Allah mı doğru sözlü?
Yoksa senin gibi bir yalancı mı doğru sözlü? Elbette Rabbimiz doğru sözlüdür. Subhanahu ve Teala. Adam çıkıyor diyor ki Süleyman Aleyhisselam zamanında Asaf nasıl tahtı getirdi diye. Ne yaptı Asaf? Başka bir ülkeden göz açıp kapayıncaya kadar Süleyman Aleyhisselam'ın önüne mi getirdi? Hayır. Bu konuda Ahraca Suyuti ve İbn Ebi Şeybe ve İbn-i Munzir ve İbn Asakir, dört tane büyük müfessir. Suyuti, İbn Asakir, İbn Ebi Şeybe ve İbn Munzir. Hepsi tahric ettiler. An İbn Abbas radıyallahu anhu kâle lem yecri aşru sahibete sebe'in beynes semai vel ard. Sebe ehlinin o tahtı sema ve yer arasında gelmedi. Gök ve yer arasında gelmedi. Velakin inşakkat lehu'l ard. Lakin yer onun için yarıldı. Asaf dua ediyor zaten. Yine Suyuti'nin de naklettiği üzere, Taberi'nin naklettiği üzere, tefsir, müfessirlerin tefsir imamlarının. Hatta Asaf İsmi Azam'ı da bilen biriydi diye nakledilir. Süleyman Aleyhisselam zamanında yaşamış, onun katibiydi de hatta. Fecera tahtel ardı hatta zahara beyne yedey Süleyman. Yer yarıldı ve Süleyman Aleyhisselam'ın önünde belirdi. Bu şekilde tahtı getiriyor Asaf. Göz açıp kapayıncaya kadar. Zaten dediğim gibi Asaf Süleyman Aleyhisselam'ın katibiydi. An İbn Abbas radıyallahu anhu kâle Asafu katibu Süleyman. Asaf Süleyman'ın katibiydi. Bunu da Suyuti nakleder tefsirinde. Ne sen ne de senin şeyhin Süleyman'ın katibi değilsiniz. Herhangi bir peygamberin katibi de değilsiniz. Adam çıkıyor diyor ki yok Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği Yakup Aleyhisselam'a iyileştirmedi mi? Yani gözünü açmadı mı? Halbuki müfessirlerin naklettiği üzere yine Suyuti tefsirinde nakleder. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnna Allaha kesa İbrahim'e sevben minel cennet. Allahu Teala İbrahim'e aleyhisselam cennetten bir elbise giydirdi. Fekesahu İbrahimu İshak'a. İbrahim aleyhisselam da onu İshak'a giydirdi. Fekesahu İshaku Yakub'a. İshak da onu Yakub'a giydirdi. Feahazahu Yakubu fecealehu fi kasabatin hadidin ve allakahu fi unuki Yusuf. Yakup da onu aldı. Demirden bir kap içerisinde Yusuf aleyhisselam yaptı, yani demirden bir kap içerisine koydu ve Yusuf aleyhisselamın boynuna astı. وَلَوْ عَلِمَ إِخْوَتُهُ اِذَا أَلْقَوْهُ فِي الْجُبِّ لَأَخَذُوهُ. Eğer bilseydi Yusuf aleyhisselamın kardeşleri o gömlekten haberdar olsaydılar onu almışlardı ondan. فَلَمَّا أَلْقَاهُ عَلَى وَجْهِهِ اِرْتَدَّ بَصِيرًا. Ne zaman ki yüzüne koydu o gömleği, gözleri geri döndü Yakup aleyhisselam. وَلَيْسَ شَيْءٌ يَقَعُ مِنَ الْجَنَّةِ Ala ahatin min ahati dünya illa ebra'aha biiznillah. Hiçbir şey yoktur ki, cennetten indirilen hiçbir şey yoktur ki üzerine inmiş olduğu şeyi iyileştirmesin. Herhangi bir sıkıntının üzerine, herhangi bir musibetin üzerine cennetten indirilen hiçbir şey yoktur ki onu iyileştirmesin. Senin şeyhinin gömleği veya eşyası cennetten mi indirildi? Adam diyor ki benim şeyhimin eşyası da şunu yaptı, bunu yaptı. Söylediğin zaman, bunun olmayacağını söylediğin zaman Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği nasıl Yakup Aleyhisselam'ın gözlerini açtı? O gömlek cennetten indirildi. Seninki cennetten mi indirildi? Yok. O zaman ikisini kıyas edemezsin. Asaf'ı da kendi şeyhinle kıyas edemezsin. Keramet haktır hak olmasına ehl-i sünnet inancında. Velakin keramet nedir? Dua edersin. Tıpkı Asaf'ın yaptığı gibi mesela. Allahu Teala duanı kabul eder. Yani hemen 2 dakika sonra böyle duanın kabul olduğunu görürsün mesela. Bu bir keramettir. Rüya görürsün, 2 dakika sonra çıktığını görürsün. 2 saat sonra, bir gün sonra gerçekleştiğini görürsün. Bu bir keramettir. Aşırı ahlaksız bir aileden veya toplumdan doğarsın, büyürsün, çıkarsın ve sen ahlaklısındır veya Allahu Teala'ya bağlısındır. Ama komple ailen ateist mesela. Buna keramet denir mesela. Ama kerameti ne olarak belirttiler? Şeyhi uçuyormuş da bir şehirden öbür şehre, bir ülkeden öbür ülkeye, sanarsın Yüzüklerin Efendisi. Ve bu yüzden, bunun gibiler yüzünden bir sürü insan hadisleri inkar etti. Bir sürü insan deizme kaydı, ateizme kaydı. Yemin olsun belki de 500'den 600'den fazla insana sormuşumdur şu zamana dek. Neden hadis inkarcısı oldun? Neden ateist oldun? Neden deist oldun? Neden agnostik oldun? Parmakla bunları gösteriyorlar. Parmaklarıyla böyle işaret edip bunları gösteriyorlar. Bu yüzden oldum diyorlar. Bu adamların işi menkıbe anlatmak. Bu adamların işi şeyh kerameti anlatmak. Hiç usul hadis dersleri verdiğini gördünüz mü? Hiç usul fıkıh dersleri verdiğini gördünüz mü? Hiç Arap lügatında ders verdiğini gördünüz mü? Bunların. Hiç tefsirde, hadiste ders verdiklerini gördünüz mü? Hayır. Bir tek icraatları ve işleri var, o da şeyh kerameti anlatmak. Kendi şeyhlerini. Ve bunun üzerinden de geçim sağlamak, para kazanmak. İşte bunlar yüzünden insanlar maalesef her İslam'ı anlatanı aynı zannediyor. Ve İslam'ı karalamış oluyorlar. Nesalullah afiye. Allahu Teala'dan afiyet isteriz. Adamların keramet olarak adlandırdıkları şey, vücutlarına şiş sokuyorlar ve bunu keramet olarak adlandırıyorlar. Vallahi Çinliler, Budistler senden daha iyi yapıyor. Ve onlar da ateist. Onların da mı kerameti var? Adam bütün kafasının üzerine hepsini, her tarafını şişle, iğneyle dolduruyor. Bu bedenlerine şiş sokmaları vesaire bu Budizm'den girmiş bir şey. Yani Budistler yapar bunları ve onların yapmış oldukları bu ayinlerin ismi de internetten araştırıp bakabilirsiniz. Phuket Vejeteryan Festivali. Phuket Vejeteryan Festivali olarak Senede birkaç defa etkinlik düzenlerler ve vücutlarına şiş sokarlar, bıçak sokarlar, hatta silah sokan bile var. Onlar sizden çok daha profesyonel. Keramet mi bu? Bu marifet mi değil? İşin aslı şu. Her insanın vücudunda sinirlerin hükmedemediği bazı bölgeler var. Adamlar o bölgeleri iyi biliyorlar. Bu işte profesyonelleşmişler. O bölgelere o şişi sokuyorlar ve diyorlar ki bak işte bizim kerametimiz var. Her hafta bir program yapıyorlar ve her o hafta yaptıkları programlarda vücutlarına şiş sokuyorlar. Yani her hafta kafalarına göre istedikleri zamanlarda Allah bunlara keramet veriyormuş. Ha? Tamam. Ver o şişi bana. Göğsün üzerine ben bir saplayayım bakalım. Dünya kaç bucak. Sen kendi istediğin bölgeye onu koyuyorsun, geçiriyorsun ve bunu keramet olarak adlandırıyorsun. Veya ateşin üzerinde yürüyorlar. Halbuki bir çeşit yağ var. Ayaklarının altına onu sürüyorlar ve ateşin üzerinde yürüyorlar. Ateşten dolayı da etkilenmiyor ayakları. Ateşin üzerinde yürümeden bir abdest al bakalım. Öyle yürü ateşin üzerinde. Göreyim.